Dün İngiltere'den dönüyordum, Manchester'dan. Bütün gün yoldaydım. Arada bakıyorum böyle borsaya ne oluyor diye. Hafif satışlar var, tamam, normal. Herhangi bir sıkıntı yok. Diyordum ki kendi kendime cumartesi günü güzel bir bülten yaparım. Zaten bundan önceki bültenler de gayet güzel geçti. Gayet isabetliydi. Yine güzel bir bülten yaparım diyordum. Uçak inişe geçti Adana'ya doğru. Hafif de yorgunum böyle. Aklımdan bunlar geçiyordu. Neyse uçak indi. Telefonu uçak modundan aldım. Pat bildirim geldi. <laughs> Merkez Bankası Başkanı istifa etti diye. Hayda dedim. İşler değişiyor galiba. Neyse eve gidene kadar böyle ne oluyor ne bitiyor yorumlara falan bakıyorum. Sonra işte malum yeni başkan atandı vesaire. Şimdi piyasa buna bir tepki verecektir tabii. Evet, ama sonda söyleyeceğim, baştan söyleyeyim. Çok ciddi bir tepki beklemiyorum. Eğer bir tepki gelecekse de bizim nasıl davranacağımız önemli. Piyasanın ne tepki vereceğinden ziyade biz bu tepkileri nasıl karşılayacağız? Şimdi bazı teknik seviyeler var. Önemli olan bizim bu seviyelerin altında üstünde bazı aksiyonlar almamız gerekecek. Şimdi bunlara bakacağız hep beraber. Yine hem Borsa İstanbul'a hem diğer varlıklara bakacağız. Güzel güzel grafik yorumlayacağız. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi borsanın BIST 100'de şöyle bir mum var. <laughs> Bu mum hani bu mumun bir adı var. İşte spinning top. Değil mi bu galiba? Spinning top. Evet. Şimdi çok önemli değil arkadaşlar. Bu spinning top'ı daha önce de gördük, yaşadık. Normalde kitabi olarak şöyle der spinning top. Bu hani düzeltme habercisidir, düşüş habercisidir der. Önemli değil. Bu biraz ezberci bir mantık. Biz daha detaya ineceğiz. Şimdi önce her zaman dediğim gibi hikayeyi okuyoruz değil mi biz burada? Biz şey demiyoruz. Borsa yükselecek, sahip çıkın, faize gitmeyin, faize gidenler şöyledir, böyledir. İçi boş hamaset yapmıyoruz. Geçen biraz üstad profili gezdim. Birbirlerini tebrik ediyorlar işte. Borsaya sahip çıktı falan diye. Şimdi şurada da borsaya sahip çıkıyorlardı. Burada da sahip çıkıyorlardı. Buradan beridir borsaya sahip çıkıyorlar. Yani işte 4-5 aydır hiçbir şey elde edemediler. O biraz işin boş kısmı. O yüzden biz borsaya sahip çıkarken yükselişlerde sahip çıkacağız. Düşüşlerde kaçacağız borsadan. Bizim borsacı değiliz biz çünkü biz trader'ız. İkisi farklı seviyeler. Borsacı olmak başka, trader olmak başka. Şimdi uzatmadan gün içine götüreyim size. Önce şunu bakacaktık. Şimdi biz burada bir ATH gelmişti değil mi? ATH'tan önce şurada bir tereddüt yaşamıştı piyasa. Burada bir zorlanmıştı. Sonra burayı Perşembe mumuyla geçtik. ATH böyle gelmişti. Güzel, hani hacimi de fena değil. Cuma günü de işte karışıklık, muhtemelen insider bilgi. Bu Yani böyle bir insider bilgi bence çok da demek ki ciddi bir şey olmayacak gibi geliyor bana. Burada bir insider bilgi olduğunu tahmin ediyoruz tabii ki. Ama çok da büyük bir durum yok sanki. Daha büyük bir şey olsaydı daha büyük, sert bir düşüş olabilirdi diye tahmin ediyorum. Şimdi piyasa ne yapabilir? Öncelikle şuradaki ATH öncesi bir direncimiz var. Bu bizim yeni desteğimiz değil mi? Bu anlamlı bir yer. Bu 8550'ler. Buralar anlamlı yerler. Buraya kadar geri çekilip altına sarkıp üstüne çıkıp burada günü kapatırsak tamamdır yani tehlikeyi geçmiştir bence. Yani altına sarkma olabilir. Yani bu işte bazı biraz manipüle etmek için böyle bir şey olabilir. Yeni başkanın mevcut Merkez Bankası yardımcılarından bir tanesi olması biraz olayı yumuşatmış olabilir. O nedenle çok da yani buraların altına çok ineceğimizi zannetmiyorum ben. 8450'nin altına ineceğimizi çok zannetmiyorum. Olayı yumuşak bir geçişle götüreceğiz gibi duruyor. O nedenle biz teknik olarak şimdi bunları bir kenara bırakıp teknik olarak birkaç seviyemiz var. Bir tanesi şu. Bir tanesi şurası, şuralar. Şu ikisini takip edelim. Buraya geldiğinde alımları takip edelim. Eğer o olmaz, buradan sert yükselmez de aşağı inerse şu seviyeyi takip edelim. Biz BIST 100'de. Dolar bazlı bakalım. Şimdi TL bazlı artık ATH yaptık. Yani nereye geldik biz arkadaşlar? No Man's Land'e geldik. Hiç kimsenin olmadığı bir alan burası. O nedenle dolar bazlı bakıp bir anlam bulmaya çalışacağız. Aa, dolar bazlıya bakın nereye gelmişiz. <laughs> Şimdi buraya ne demiştim? Geçen hafta 282 demiştim değil mi? 282 dolar. Bakın oraya geldik ve orada durduk. Hepsinin bir sebebi var. Hiçbir şey tesadüf olmuyor. Şimdi bunun altında ne var dostlar? Bakın şu seviye bizim destek seviyemiz olabilir. En yakında bir de şurası var. Yani buraya kadar geri gelmeyiz diye tahmin ediyorum. Burası önemli bir talep seviyesi. Buraya gelirsek de ciddi alım fırsatı olur. Buraya kadar da bizi düşürecek bir gelişme olduğunu sanmıyorum. O nedenle ne olabilir? Buralarda biraz takılma ihtimali normal bence. Sonunda buraya aşıp daha artık 302'ye doğru, yani en azından şuralara doğru 294-95'e doğru gideriz diye tahmin ediyorum. Bir de şöyle büyük resmi tekrar hatırlamakta fayda var. Neredeyiz biz?
Şu geçen 2023 düzeltmesi, bu seçim sonrası şurada bir düzeltme. Yani bence iyi yoldayız arkadaşlar. Şu an bence bir sıkıntı yok şimdilik. Bence iyi yoldayız. Hala 300 dolara doğru yönümüzü çevirmiş durumdayız. Biraz hızlanalım. Çok yavaş gidiyoruz bazen. BIST 30 da aynı şekilde. BIST 30 BIST 100'den daha yüksekte. O daha erken ATH yapmıştı hatırlarsanız. Bu ne demek oluyor? Para bir miktar daha BIST 30 hisselerine gidiyor demek oluyor. Futures Contract'ta yani şuraya bir test belki verebilir vadeli. Böyle bir test verip tak tak ondan sonra gitmek isteyebilir. Tabii bankacılık en çok bu durumdan etkilenecek olan sektör olacaktır. Bu işte Merkez Bankası Başkanı'nın istifası ve vesaire. Belki de şurada bir şeyler çizilebilir. Ona bakıyorum. Ne çizebiliriz diye bir paralel kanal değil muhtemelen bu. Başka bir şey çizilebiliyor burada. Şöyle bir şeyler çizilebiliyor. Kamaya doğru hani evriliyor burası. O çok hoş olmaz böyle kama olması bunun. Şu bölge bankaların gidebileceği, şu seviye bankaların gidebileceği bir seviye olabilir. Dolar bazlı da bir büyük resme bakalım. Ve dolar bazlı gün içinden bakmak çok mantıklı değil. Günlük veya daha büyük resmi görebilmek için dolar bazlıya bakmak lazım. Şimdi bakalım ne var dolar bazlı grafikte bir hatırlayalım. Şöyle bir direnç vardı burada. Bunu zorluyoruz. Ya burada da hala bence yön yukarı. Ciddi bir satış gelmediği sürece oyunu değiştirecek bir şey gelmediği sürece ani bir şekilde bu hala yukarı çıkmaya çalışıyor görüntüsü var. İşte ya birkaç gün belki bankalardan uzak durmak gerekebilir. Hani piyasa oturana kadar belki trade etmemek gerekebilir bankaları. Böyle bir kendimizi korumaya alabiliriz. Böyle bir şey yapılabilir. Sanayi endeks demiştik ki şuradaki görüntünün yukarı kopması halinde alımlar hızlanacaktı. Buradan itibaren %15 yükseldi sanayi endeks. Bu da çok güzel bir yorum oldu. Bence bu bültene ait güzel bir yorum oldu. Mouse niye çalışmıyor? Şuraya kadar gideceğiz görünüyor sanayi endekste. Şimdi hızlıca bankalara bakalım. Hisselere bakalım. Şu hareketi bekliyoruz garantiden. Şöyle gün içinden göstereyim. Şu hareketi bekliyorduk. Bu hareket başladı. Sonra tabii geri döndü işte mevzuları biliyorsunuz. Şuralar bizim desteğimiz aslında. Pardon, çok kötü çizdim.
Şöyle bir fırçaları kaldırdıktan sonra güzel bir destek çizelim buraya. Bakın destek şurası. Şimdi bakın bu desteğin altına sarktık. Tamam, sorun değil. Buradan hemen toparlayabilirsek ne güzel. Yoksa biraz işte şeye girecek olay. Gecikecek yani. Yükseliş vesaire biraz gecikmeye başlayacak. Burada başka ne arayabilir ona bakıyorum. Hani şuraları arayabilir. Fiyat. Şu an şurada bence güzel bir yerde. Buraları tekrar arayabilir. Yani bir miktar düşüşün ardından toparlayacaktır diye tahmin ediyorum. Sahol ile ilgili haber var galiba. Ben detayını göremedim yolda olduğum için. Ve garip bir mum bıraktı. Ne yapacağını göreceğiz. Bu mumun tuhaf bir mum yani, hiç hoş değil aslında. Şey de zor, yorumlaması da zor yani. Şu da bayağı bir gap bıraktı. Bu hani gap'i böyle biraz almaya gidebilir ilerleyen günlerde. Ama genel anlamda Sahol hakkında olumluydum ben. Dolar bazlı da haftayı böyle kapatmış. Hatta şu kırmızı çizgi 2.42. Demek ki bu önemli bir destek olduğu için çizmiş olmam gerekiyor. Evet, şu ön tepeleri aşması gerekiyor demişim. Bunu aşmış gibi duruyor. Belki hafta içinde birazcık kar satışının ardından devam edecektir yükselişine diye düşünüyorum. Koç Holding bu da önemli bir seviyesini aşmıştı. Aynı BIST 100 endeksi gibi çok paralel gider zaten. Bunda da şimdilik bir sıkıntı yok. Hani mesela bundaki tepedeki şu kötü görüntülü mumun hacmi daha düşük. Ciddi bir sıkıntı yok. Ford Otosan ciddi bir alım fırsatı verdi demiştim. Şurası da onun direnci. Buraların üstünde bir iki günün altında takıldıktan sonra üstüne attı üçüncü gün. Bence olumlu, hala olumlu gitmeye devam ediyor. Arçelik'te bakın hızlandı yükseliş. Şu birikimin ardından koptu ve koptuktan sonra hızlandı. Şu yapıyı aklınıza tutun diye bunu gösteriyorum. Nasıl hızlandığını sonrasında aklınızda tutun. Öğretici bir şey olsun. Mesela burada da öyle yükseliş, böyle bir taban yapıyor ve yükseliş şeklinde Türk Hava Yolları da ATH'ını yaptı. <clears throat> Alp'in böyle bir setup'ımız vardı. Bakın o da hızlandı artık. Şu base'i yaptıktan sonra o da hızlandı. Bu hafta Eczacıbaşı'nı aldım. Bültene bazılarını çıkardım. Çok birbirine benzeyen benzer setup'taki hisseler vardı. Onları çıkarttım. İki tane yeni hisse ekledim. Eczacıbaşı bakın benzer setup buradan kurtuluyor. Bunda ileride hızlanmasını bekliyorum. ODAŞ tabii toparlanma var. Dipten dönüş tarzı bir durum var. Bayağı düşmüştü çünkü.
Güzel de yerden destek aldı. Beklediğim yerlerden destek aldı. Şimdi şu hareketi yaptıktan sonra 10.75 gibi bir direnci var. Oraya doğru gitmeye çalışıyor. Şok marketi hatırlayın. Şu hareket neydi ve bu birikimden sonraki hareket neydi? Onun artık hızlanacağını zaten anlatmıştım bültende. Güzel bir örnek oldu. Bu da önceki bültenlerden şu orayı anlattığım, galiba bir önceki, geçen haftaki bültende buradan bahsetmiştim. İlk defa izliyorsanız dönüp bakmanızı tavsiye ediyorum. Kale Seramik'te bunda yükseliş bekliyorum demiştim. Şöyle fırçaları kaldırıp bir hatırlayayım ne anlatmıştım burada. Şimdi burası önceki talep bölgesi, yeni arz bölgesi demiştim. Artık arz bölgesini yavaş yavaş geçiyoruz. Buradaki satıcıları tüketiyoruz. Bu yine yükseliş 86.20'ye doğru yükselişte devam edeceğini tahmin ediyorum. Aselsan şöyle bir direncin üstüne çıktı. Buraya bir pullback de verdi. Şimdi bunun üstüne doğru gitmeye çalışıyor. Biraz yavaş davranıyor. Tek sıkıntı o. Kontrolmatiği hatırlayın. Obo'nun boyun çizgisini zorluyorduk şu an. Ve buradaki satıcılar bittikçe yükselişe daha da yaklaşıyor. Kutunun içine girdiğinde artık iyice yükselmeye devam edecek. Bence kontrolmatikte de potansiyel var. Şimdi gelelim altına. Altın için iki senaryodan bahsetmiştim. Ya şuraya gelebilir ya da bunun üstüne atarsa artık alım yapılmalı diye. Yani şu görüntü bence yükselişe hazırlık. Şurada bir build up olması, bir birikim olması yükselişe daha yakın olduğumuzu gösteriyor bence altında. Dolar endeksinde güçlenme ihtimalinden bahsetmiştim. Bakın şu çizdiğim gibi şu an yükselişe doğru bir işaret verdi. Dolar endeksinin ilerleyen günlerde yükseldiğini görebiliriz. Şöyle. Şu olmadı. Şu senaryo şu an gerçekleşecek gibi duruyor ve bir üstüne attığında tekrar 105'e doğru gittiğini görebiliriz dolar endeksinin. Nasdaq'ta her şey yolunda. Buradaki artık geri çekilmeler alım fırsatı olmuş durumda. Aynı şekilde Eurostoxx'ta da öyle, yani Avrupa endekslerinde de öyle. Şu çok ciddi bir alım fırsatıydı. Bitcoin'e bakalım. Şimdi Bitcoin için iki tane senaryodan bahsetmiştim. Bir tanesi kırmızı senaryo. Yani fiyat buradayken belirlemiştim. Buraya düşecek. Burada toparlayıp yukarı atacak diye bu birinci senaryo. İkincisi buraya düşecek. Burada birikim yapıp bir daha aşağı düşecekti. İkinci olsaydı ben buradan gözü kapalı alırdım. Ama birinci oldu. Şuradan yukarı attı. Şimdi yapması gereken şey arkadaşlar, şurayı, şunu artık kesik çizgi falan yapayım da Şimdi burada yapması gereken şey dostlar, şuraları buradan düştü, çıktı. Bakın burada bir birikim oluyor. Burayı yukarı kırdığında daha da güçlenecektir. Şimdi buradan Bitcoin alınır mı? Alınır. Ama buradan tam alım, yani all in, tam topyekün alım uygun olmayabilir. Burada bir kademeli alım artık yapılabilir. Bir de hani o düşerse diye, tekrar buradan düşerse diye bir miktar bırakılabilir. Buraya tekrar gelirse diye bir miktar bırakılabilir. Ama buradan yukarı çıkabilir diye de çıkabilir çünkü. Bir miktar buradan alım yapılabilir. Böyle bir kademeli alım senaryosu işletilebilir. Bence yani Bitcoin'de bu biraz güçlenme işareti. Fena değil. Fena değil ama yeterli değil. Ben Bitcoin'den ziyade daha çok altcoin'lerin şu an daha güçlü olabileceğini düşünüyorum. Bakın şu seviye önemli demiştim. Bu seviyeye gelmiş ve bu seviyeyi zorlamaya başladı. Altcoin endeksini şu an total 3'e bakıyoruz. Yani altcoin endeksine. Altcoin'lerde spot alımların daha risksiz olabileceğini, daha potansiyel getirili olabileceğini düşünüyorum. Çünkü altcoin'ler arkadaşlar bakarsınız mesela ben şu an grafiğe bültene eklemedim ama bazı altcoin'ler yavaş yavaş zaten yükseliyorlar. Altcoin sepeti yapmakta fayda var. Bitcoin tam bir net bir hareket yapana kadar altcoin'lerin biraz daha hızlı gittiğini görebiliriz. Sanıyorum bu kadardı. Evet arkadaşlar, eğer ilk defa izlediyseniz kanala abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınızla bu bülteni paylaşmayı, bu kanalı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Destekleriniz önemli. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.